Rahim ağzı kanserinin nedeni nedir sorusunun cevabı aslında klişeleşmiş bir cümleyle verilir. Rahim ağzı kanseri için HPV virüsü, human papilloma virüsü mutlak mutlak şarttır. Ama yeter şart değildir. Yani mutlaka bugün bir yığın çalışmada gösterilmiştir. Tüm rahim ağzı kanserlerini araştırdığınız zaman %99.7'si hatta %99.9'unda mutlaka HPV virüsü enfeksiyonu vardır. Ama bu virüs enfeksiyonu zaten çok yaygındır. Tüm dünyada seksüel aktif olan insanların %50 ila %80 civarında bu virüse rastlanmaktadır genital bölgelerinde. Oysa rahim ağzı kanseri sıklığı bu kadar fazla değildir. Bunun nedeni HPV virüsünün rahim ağzı kanseri için mutlak, yani o olmazsa olmaz ama yeter şart olmamasıdır. Peki diğer etkenler nelerdir? Örneğin HPV virüsünün daha fazla etkinliğini arttıran bazı yan enfeksiyonlardan bahsedilir. Mesela herpes simplex virüsü bunlardan bir tanesidir. Diğeri ise bizim hala çözemediğimiz bence en önemli faktör konakçının, yani hasta olan kişinin, hasta olan kadının immün sistemidir. Yani bir şekilde HPV virüsüne karşı kadının immün sistemi bir şekilde çok etkin bir cevap gösterememektedir. Aynı şekilde başka faktörler de vardır. Bunlar mesela doğum kontrol hapı kullanımı vesaire. Ama bütün bunların hepsi HPV virüsünün etkinliğini arttıran faktörlerdir. Örneğin doğum kontrol hapı rahim ağzı kanserine neden olur diye bir cümle kurulur. Ama şunu altını doldurmak gerekir bu cümlenin. Doğum kontrol hapı kullanımı en az 10 yıl olmalıdır ve mutlaka HPV virüsü de rahim ağzı kanserini enfekte etmiş olmalıdır. Doğum kontrol hapının içindeki hormonlar rahim ağzında bahsettiğim geçiş zonunda bir problem yarattığı içindir ki, oradaki hücrelerde bir problem yarattığı içindir ki HPV virüsü daha bir virülan, daha bir etkin olur. Dolayısıyla rahim ağzının kanserinin gelişmesi için HPV mutlak gereklidir ve bunu destekleyen, HPV'nin orada kanser sürecini başlatmasını sağlayan bir yığın kofaktör de rol oynamalıdır.